Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu trendyol entegrasyon ayarlarımızı tam entegre panelimize nasıl tanımlayabiliriz konusu. Bu gördüğünüz ekran tamentegre nokta com panelinizdeki trendyol A P I ekranı. Buraya nereden geliyoruz? Şöyle bir ana sayfa yapalım. Sol tarafta A P I bilgileri başlığı altında yurt içi pazar yerleri altında trendyol nokta com'u tıklıyoruz. Geldiğimiz sayfa burası. Peki Trendyol'da nasıl yapıyoruz bu işlemi? Burası da, hatta şöyle buradan da ana sayfa yapalım. Burası trendyol mağaza panelimiz. Sağ üst tarafta mağazamızın adının yazdığı kısma tıklıyoruz. Hesap bilgileri kısmına tıklıyoruz. Gelen sayfada en sağ tarafta entegrasyon bilgilerini tıklıyoruz. Buradaki bilgileri alacağız. Buraya ekleyeceğiz. İlk bilgimiz ne? Mağaza adı. Nerede yazıyor? Sağ üst tarafta yazıyor. Bakınız, tam entegre yazalım. Mağaza linkini yazıyoruz. O nerede? Bakınız şurada mağazaya git yazıyor. Sağ tıklıyoruz. Bağlantı adresini kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya, sağ tık yapıştır diyoruz. Satıcı I D. Satıcı I D'mizde bakınız şurada yazıyor. Şuradaki kopyala butonuna basıyoruz. Böyle de yapabilirsiniz. Çift tıklayıp kontrol C de diyebilirsiniz ya da çift tıklayıp sağ tıkla kopyala da diyebilirsiniz. Üçü de aynı işlemi yapıyor. Geliyoruz buraya, sağ tık yapıştır diyoruz. Dikkat ettiğiniz üzere satıcı I D'miz mağaza linkimizin sonunda da yer alıyor. Öyle de bir ufak bilgi vermiş olayım. A P I Key kısmına geldik. Buradaki A P I Key'in karşısındaki kopyalamaya basıyoruz. Geliyoruz buraya, sağ tık yapıştır diyoruz. Tekrar geliyoruz. A P I Secret kısmına kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya, sağ tık yapıştır diyoruz. En son token kaldı. Geliyoruz buraya, kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya, sağ tık yapıştır diyoruz. Bilgileri aldık. Durum kısmı entegrasyonun tam entegrede aktif ya da pasif olma durumu. Tamamen tam entegre ile alakalı bir durum. Burası aktifse entegrasyon çalışıyor, değilse entegrasyon çalışmıyor anlamına gelir. Varsayılansa birden fazla mağazanız varsa Trendyol'da varsayılan olarak, default olarak hangi entegrasyonun, hangi mağazanın işlem yapılacağı anlamına geliyor. Siparişler otomatik işleme alınsın mı? Evet seçerseniz otomatik olarak siparişleriniz işleme alınır. Hayır seçerseniz trendyol mağazanızda manuel bu işlemi yapmanız gerekir. Ürünleriniz dijital mi kısmında ise eğer lisans satıyorsanız oyun kodu olsun, lisans kodu olsun, P D F, doküman, eğitim vesaire fiziksel olarak gönderilmeyen ürünler satıyorsanız burayı evet olarak seçebilirsiniz. Fakat biz fiziksel ürün göndereceğimiz için hayır olarak seçiyoruz. Ekle butonuna basıyoruz. Buradan da tamam diyoruz. A P I bilgimiz eklendi. Yukarıda eklenen mağazamızı görüyoruz. Bu şekilde entegrasyon ayarlarımızı yapmış olduk. Eğer A P I bilgilerinizde sorun varsa burada A P I bilgilerinizde sorun oluştu uyarısı alabilirsiniz. Bunun için tekrar kontrol sağlayabilirsiniz ya da destek masası üzerinden Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. A P I bilgilerinizi düzenlemek isterseniz şuradaki seçiniz kısmına tıkladığınızda, tıklayalım. Alt tarafta bilgiler zaten dolu olarak gelir. Kaydet dediğiniz zaman bilgilerinizi güncellersiniz. Sil dediğiniz zaman bilgilerinizi silersiniz. Temizle dediğiniz zaman da sadece buradaki ekrandaki alanları temizler. Trendyol entegrasyon ayarlarımızı bu şekilde yapmış olduk. Artık bundan sonra tam entegre Trendyol entegrasyonu ile yapılabilecek entegrasyon süreçlerinizi yürütebilirsiniz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.